Dandanakan serverından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben ByGezgin. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. doksan dört level görevlerini bitirdik. Artık doksan beş level görevleriyle yolumuza devam ediyoruz. En son kara altın görevini yapmıştık. Bakalım görevimiz ne diyor? Altın heyecanı. Amiral Angmur seni arıyor. Kara altınla ilgili yeni bilgiler edinmiş diyor. Bakalım ne diyecek bu sefer. Altın heyecanı. Kara altın can, canlıların yakınındayken tüm enerjilerini emer ve bu enerjiyi başka vücutlara aktarır. Karanlığın köleleri Sung Mahi'ye çaldıkları gücü vermek istiyor. Dev kaptan kanca Yıldırım Dağları'nda büyük bir miktarda kara altın depoluyor. Bunları hemen topla. Devam. Anlaşıldı. Devam. Devlerden kaptan kancayı alt et ve kara altını ele geçir diyor. Hmm, yine yolumuz Yıldırım'a düştü. Şu yüz beş level metinlerini keserek bu işi halledebiliriz. Kaptan Kanca Gorgayle'nin yanında da iki tane gözüküyor. Öldükçe de çıkıyordur sanırım. Öyle tahmin ediyorum. Hiç dikkat etmedim. Bir deneyelim bakalım. Tanrıçanın gözyaşı ve eldivenimiz yine takılı. Görevimizi de alalım. Evet, bunlar vermedi.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere. Oh, oh.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Evet arkadaşlar. Sanırım tam şu alanda, onu göstereyim sizlere. Tam köprüyü geçtiğinizde şu sol tarafınızda bir tane kaptan kanca oluyor. O her zaman benim dikkatimi çekmişti. Bayağı bir metin kestim, boz kestim, düşmedi. Ona takılı kaldım. Geldim, kestim. Sayfayı aldık. Sizler de yaptığınızda eğer sadece ondan düşecek olursa oradaki kaptan kanca bu görev için bırakılmıştır muhtemelen. Şimdi hemen Amiral'e gidiyoruz. Biz altın düşecek diye bakıyorduk. Ama sayfa düştü. Kaptan Kanca'nın mektubu. Amiral Angmur'a rapor ver. Verelim.
Bu görevi sadece onda yapmayı bir deneyin. İlk etapta eğer ondan düşüyorsa o görev içindir. Muhtemelen. Çünkü orada bir tane var. Başka yok. Çünkü C H birde başladım. Şu an C H beşteyim. Metinleri de bırakmadım hiç. Gorgoyleri de kesiyorum. Birinci E T P görevim bitti. İkinci E T P görevini aldım. Evet, şimdi belli olacak. Bakalım ne diyor. Amiral. Altın heyecanı. Aa, demek Kaptan Kanca'ya karşı kendini kanıtladın. Bu ne? Mektup mu? Hemen göster. Devam. Lanet olsun. Kaptan Kanca kara altını Banshee'ye göndermiş bile. Son cümlesi bulmaca gibi. Hayat laneti karanlık ordusunu zamanın sesinden kurtaracak. Devam. Nakliyatı durdurmalıyız. Banshee'nin sığınağının doğudaki Guatama uçurumunda olduğunu tahmin ediyoruz. Koyu bir sisle kaplı terk edilmiş bir yer. Burada öcüler ve lemurlar dolaşır. Devam. Kara altının hangi rota üzerinde Banshee'lere getirileceğini öğrenir öğrenmez sana haber vereceğim. Devam. Evet arkadaşlar. X verdi, Yang verdi, kan kırmızı inci verdi. İnci bir tane. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bol şanslar.